Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün biraz ibadetler konusunda e, konuşmak istiyorum. Peygamberimizin yaptığı ibadetler, e, ibadete karşı bakış açısı, bizlere olan örnekliği, bizim bunu nasıl anladığımız ve nasıl örnek aldığımız, nasıl hayata geçirdiğimiz konusunda e, konuşmak istiyorum. Tabii ben e, bu konuyla alakalı bir uzman değilim, bir vaize değilim. Bu konuyla alakalı bir meslek icra etmiyorum ama ben de her Müslüman gibi e, bu konuları öğrenmemizin farz olduğunu, bunları araştırmamızı, bunları e, hayatımıza geçirmemiz gerektiğini bildiğimden e, kendi çapımda gücüm yettiğince, vaktim olduğunca, vakit yaratabildiğimce e, elhamdülillah bunları araştırmaya ve bunları hayatıma geçirmeye e, çalışıyorum. Hem YouTube'da hem de Instagram'da e, gün içerisinde telefonu illaki e, elimize alıyoruz. Ve bu tarz sayfaları takip etmeyi seviyorum. Bunların e, içeriklerini gördüğüm zaman o günlük hayat koşturmacasında inanılmaz e, meşgalemiz olduğu zamanlarda e, bu sayfaların gönderilerine karşılaşmak, bunlarla karşılaşmak biz, beni bir nebze olsun merkeze getirip e, bir şeyleri hatırlatıyor ve dedim ki ben de neden o sayfalardan birisi olmayayım ve hem kendim e, asıl araştırmamız gereken konularla daha çok ilgilenmek hem de e, bazıları, yani bazı kişileri, hepimizi e, gün içerisinde karşımıza çıkan videolardan olmak amacıyla böyle bir sayfa açmaya karar verdim. Kendi çapımda yaptığım araştırmaları, buradan anladıklarımı, e, sonuca vardığım konuları kendimce sizlere aktarmak istiyorum. E, bugün de ibadetle alakalı e, konuşmaya karar verdim. Çünkü e, kendimde de bunu fark ediyorum. İlla ki hepimizde oluyordur. Kendimizin yaptığı ibadetlerin e, yeterli gelmediğini düşünüyoruz. Okuduğumuz Kur'an'ın, kıldığımız namazın az olduğunu, yeterince duygulu olmadığını, tam hissedemeyerek kılma, kıldığımızı İlla ki böyle hissediyoruzdur. Yani tabii şeytanın işi yok arkadaşlar. İşi bu. Bize önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan yaklaşarak e, bizi ümitsizliğe sürüklemek. Allah'ın rahmetinden ümit kesmemizi sağlamaya çalışmak. Biz ne kadar ki böyle hissettikçe ibadetlerden e, onları yapmaya, yani onları yapmaktan daha böyle uzaklaştığımızı, e, vaktinde kılmadığımız namazlar, işte ertelenmek, belki azaltmak Kur'an'ı okumayı gibi e, durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bu yüzden yani bu konu aslında e, belki hani zamandan kaynaklı buna direkt bağlayabiliriz. İşte ahir zaman, e, ortam çok kötü, insanlar işte çok fena falan, hani bu şekilde düşün, direkt bunu düşünebiliriz. Yani direkt bu yüzden bizim ibadetlerimiz böyle diye düşünüyor olabiliriz yani ama e, bu durum sadece bizim zamanımızda, sadece şimdi yaşadığımız bir konu değil. Peygamberimiz zamanında da akıllarda bir konu olmuş ve akıllara takılmış bazı sorular oluşmuş. E, kullandığım kaynak Hadislerle İslam kitabı Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. Orada Peygamberimizin sünnet kısmında. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla birlikte mescitte sohbet ediyordu. Etrafına toplanan sahabiler de her zaman olduğu gibi pür dikkat onun anlattıklarını dinliyordu. Efendimiz onlara kıyametin şiddetinden bahsediyordu. Sözleri orada bulunanları öyle etkilemişti ki aralarından birçok kimse Hazreti Peygamber'in anlattıklarının dehşetini ve kendi amellerinin eksikliğini düşünerek ağlamaya başlamıştı. Yani aynı konu, aynı durum. Onlar sahabe hem de. Ee, kendi amellerinin ne kadar eksik olduğunu düşünüyorlar. Yani Allah'tan daha fazla korkmak gerektiğini, e, kıyametten daha fazla, cehennemden daha fazla korkmak gerektiğini, bundan sakınmak için ibadetlerini arttırmak gerektiklerini e, düşünüyorlar. İçlerinden bazıları ise derin düşüncelere dalmışlardı. Öyle ibadet etmeliydiler ki bu vesileyle Allah'ın sevgisini kazanmalı, kıyamet gününün tüm keder ve sıkıntılarından kurtulabilmeliydiler. Ahiret için ne gibi ameller yapabileceklerini istişare etmek üzere aralarında Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Amr bin As'ın da bulunduğu on sahabe Osman bin Mazun'un evinde toplandılar ve bir takım kararlar aldılar. İçlerinden Hazreti Ali, Abdullah bin Amr bin As ve Osman bin Mazun ise Peygamberin aleyhissalatü vesselam nafile ibadetlerini öğrenmek ve her zaman olduğu gibi onu örnek almak amacıyla Resulullah'a gitmeye karar verdiler. Ee, Hazreti Peygamber'in evine ulaştılar. Efendimiz'i evinde bulamayınca onun yalnızken nasıl ibadet ettiğini eşine sordular. Sevgili Peygamberimizin ibadet hayatı kendilerine anlatılınca da bu ibadetleri kendileri için az gördüler. Ve Peygamberin yanında biz kimiz ki onun geçmiş ve gelecek bütün günahları bağışlanmıştır dediler. Yani Peygamberimizin ibadetlerini duydukları zaman e, bu ibadetler onlar için az geliyor. Onların gözüne az geliyor. Peygamberimiz zaten e, günahtan münezzeh olduğu için, e, peygamber olduğu için onun yaptığı bu ibadet buysa, bu şekildeyse onun yaptığı ibadet, biz daha da fazlasını yapmamız lazım. Biz kat kat fazlasını yapmamız lazım. Bizim bağışlanabilmemiz için, bizim Allah'tan korkmamız, kıyametten ve cehennemden sakınmamız için, sakınabilmemiz için Peygamberimizin yaptığı ibadetten daha daha fazlasını yapmamız lazım ki hedefimize, amacımıza ulaşabilelim. Halbuki Efendimizin ibadeti öyle azımsanacak gibi de değildi. Yani az gördüğü ibadet ne biliyor musunuz?
Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bazı geceler sırf Rabbine şükreden bir kul olabilmek için gözünden yaşlar boşalıp mübarek ayakları şişinceye kadar gece boyunca namaz kıldığı zamanlar vardı. Yani diyorlar ki hani o ayakları şişinceye kadar namaz <laughs> kılıyorsa hani biz daha da fazlasını yapmamız lazım. Yani bunun daha da fazlası tabii ki ne olabilir? Yani e, bu az görme anlamı bu anlamda. Onlardan birisi ben yaşadığım müddetçe geceleri hep namaz kılacağım dedi. Diğeri de ömrüm boyunca hep oruç tutacağım, asla oruçsuz günüm olmayacak dedi. Üçüncüsü de kadınlardan uzak kalacağım ve hiç evlenmeyeceğim dedi. Hakikaten de Osman bin Mazun bu gerekçeyle gündüzleri oruç, geceleri de namazla geçirmeye başlamıştı. Bu sebepten eşi Havle'yi de ihmal etmişti. Bu durum Hazreti Peygamber'e bildirilince Osman'ı çağırmış ve yoksa benim sünnetimden, hayat tarzımdan yüz mü çevirdin demişti. Yani şimdi burada empati yapıp e, Osman bin Mazun yerine kendimizi koyarsak zaten ona riayet etmek amacı, zaten e, peygamberimiz gibi olabilmek, onu örnek alabilmek, hatta daha da fazlasını yapabilmek amacıyla bu yola çıkmışken gördüğü karşılıkta benim hayat tarzımdan yüz mü çeviriyorsun? Yani biraz empati yaparsak hani zaten ben aslında tam olarak onu yapmak istiyorum. Tam olarak senin sünnetine ve hatta daha fazlasına e, çabalıyorum diye düşünmüştür bence. Daha sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam kendilerini bu şekilde dünyadan soyutlamayı düşünen sahabilerinin yanlarına gelerek onlara şöyle şöyle diyenler sizler misiniz? Allah'a yemin ederim ki Allah'tan en çok korkanınız ve ona en karşı gelmekten en çok sakınanınız benim. Böyle olduğu halde ben bazen oruç tutuyorum, bazen tutmuyorum. Gecenin bir kısmında namaz kılıyor, bir kısmında ise uyuyorum ve kadınlarla da evleniyorum. Benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir. Yani burada Peygamberimizin demek istediği ben en çok Allah'tan ben korktuğum halde, ben en çok ben sakındığım halde ben bile bu kadar yapıyorum. Ben böyle yapıyorum ve siz biz öyle yapmak zorundayız. Yani biz peygamberimizin uyguladıklarına, çünkü Kur'an-ı Kerim bize indirildi ve onu nasıl yapmamız gerektiğini bize peygamberimiz öğretti. Nasıl yapmamız gerektiğini, aile içi ilişkilerimizi, insanlarla ilişkilerimizi, ticaretle ilişkimizi, işle ilişkimizi, anne baba ilişkimizi, her şeyimizi. Mutlu olduğumuzda ne yapmalıyız, üzgün olduğumuzda ne yapmalıyız, nasıl namaz kılmalıyız, nasıl yemek yemeliyiz gibi tüm sosyal hayat, manevi hayat, ibadet hayatı, yani tüm hayatımızdaki her inceliği bize Peygamber Efendimiz öğretti. Kur'an-ı Kerim önderliğinde ve ışığında tabii ki.
Ve Peygamberimiz diyor ki ben böyle yapıyorum. Benim yaptığım şekil bu. Siz bundan yüz mü çeviriyorsunuz? Yani siz, ben gecenin bir kısmında namaz kılıyorum ve diğer kısmında uyuyorum. Siz hepsine namaz kılıyorsunuz. Bu demek ki uygun bir şey değil. Peygamberimizin sünnetine uygun bir şey değil. Yani Allah bizi bizden çok daha iyi tanır. Ve e, bize neyin ağır geleceğini, neyin az olacağını, bizim için neyin fazla olacağını, neyin bizi yoracağını en iyi bilen Allah'tır. Ve Allah bize namaz kılın emrediyor. İslam'ın beş şartından biri namaz kılmak, namaz kılın emrediyor. Fakat bunu e, Peygamberimiz bize nasıl yapacağımızı gösteriyor. Ona bildiren de bunu Allah. Neyin bize ağır geleceğini bilen Allah. Bu yüzden de geceleri bir kısmında uyuyun. Bu size iyi gelecek. Bir kısmında namaz kılın. Bu sizin için uygun olanı. Yani hani teheccüde kalkmak elbette nafile bir ibadet. Sabah namazı kılmak. Yani gecenin bir kısmında uyuyup bir kısmında namaz kılmak. Size iyi gelen bu kulum diyor Allah. Bunu benim nebim bu şekilde söylüyor. Ona bildiren Allah. Yani kendini dünyadan tamamen ele tek çekip insanın kendini perişan edercesine ahiret hayatı için çalışması, yani aşırı bir şekilde bunu yapması e, peygamberimizin sünnetinden uzak kalmak demekti aslında. Yani Allah'ın rızası kendini perişan etmekte saklı değil, peygamberimize uymakta. Yani Allah'ın rızasını kazanmak istiyorsak biz peygamberimizi izleyeceğiz, onun e, yaptıklarına bakacağız, onun uyguladıklarına bakacağız. Allah'ın rızası burada saklı. Peygamberimiz bunu yapıyorsa, o bir yapıyorsa ben beş yapayım ki Allah'ın rızasını kazanayım gibi bir durum söz konusu değil. Buradan anladığımız o. Yani Allah Teala bize Ali İmran suresinde de bunu emrediyor. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Elhamdülillah. Yani eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun diyor. Peygamberine böyle söylemesini emrediyor. Biz Allah'ı seviyoruz ve biz peygamberimize uymamız lazım. Bu ayetlerle de sabit, hadislerle de sabit. Allah'ın rızası da burada saklı. Yani burada e, peygamberimiz bize en güzel örnek, bize en güzel her konuda neyi nasıl yapmamız gerektiğinin en uygunu onun hayatında. Yani biz e, çok fazla düşünüyoruz günlük hayatta neyi nasıl yapacağım, bu konuda nasıl davranacağım, işimde nasıl davranacağım, o bana böyle dedi, acaba buna nasıl karşılık vermeliyim? Aslında bunların hepsi bizim için bir kitapta yazılı, Kur'an-ı Kerim'de ve e, bunu nasıl uygulamamız gerektiği de Peygamberimizin hayatında saklı. Onun tüm hayatını okuduğumuzda, incelediğimizde, düşündüğümüzde e, Tamamen her şey, tüm örnek orada. Kafamızdaki her sorunun cevabı orada. Yine Hadislerle İslam kitabında da şu şekilde belirtiyor. Allah Teala insanlığa Kur'an'ı doğrudan göndermeyip yirmi üç yılda Resulünün örnek şahsiyeti ile uygulamalı bir şekilde peyderpey göndermişti. Bu zaman zarfında onun ahlakı, temizliği, ibadet hayatı, ailesiyle olan münasebetleri, kısaca her hali Müslümanlar için örnek, örneklik teşkil etmişti. Zaten bir melek yahut olağanüstü bir varlık değil de insanlar içerisinden seçilip peygamber olarak gönderilmiş olması insanlara tam bir örnek olabilmesi için. Yani eğer bir melek olsaydı biz derdik ki, eminim derdik, o zaten bir melek, o zaten tüm bunlardan münezzeh, o zaten e, bir melek olduğu için üzülmez, ağlamaz, o bu tür duygulara sahip değil deyip kendimize çok kolay bir bahane bulurduk. Şu an bile ne konularla bahane buluyoruz. O zaman böyle bir durum olsaydı ne bahaneler <laughs> bulurduk. Yani o zaten bir melek derdik ve kendimizi hatta rahatlatırdık bile diyebilirim. Ama onun bir insan olması zaten, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir insan olması bizim gibi üzülmesi, ağlaması, gülmesi, bazı şeylerden rahatsız olması, hoşnut olması gibi her duyguyu barındırması aslında bizim içimizi rahatlatan bir konu. Çünkü o da bir insan. Biz e, sevgili Fatma Bayram şöyle bir örnek vermişti. E, bazı insanlar bu olay niye benim başıma geldi, bu imtihan niye benim başıma geldi diye düşünüp e, kend, yani kendince böyle bir soru bataklığına düşüyorlar aslında. Niye senin başına gelmesin? Peygamberimizin başına neler geldi? Diğer peygamberlerin başına neler geldi? Yani onların başlarına bunlar gelirken ve onlar da insan, elbette onlar bazı duygulardan, bazı e, günahlardan münezzehler, fakat onların başlarına bu olaylar gelip üzüntüyü yaşıyorlar sonuçta. Onlar bunu yaşarken sen neden yaşamayasın? Peygamber oldukları halde onlar onları yaşıyor. Sen neden yaşayamayasın? Diyor sevgili Fatma Bayram ve çok güzel bir konuya parmak basıyor aslında. Yani Peygamberimizin bir insan olması bizim için yüreğimize bir su serpilmesi aslında. Bu şekilde düşünebilmeliyiz bence. O da bir insandı. O da benim hissettiklerimi hissetti. O da e, birçok duyguyu, yani yaşayış tarzı, yürümesi, elini kolunu kullanması bizimle aynıydı. Etten ve kemiktendi kısacası. Yani bunda bizim e, kendimize moral e, bulmamız çok önemli bu konuda. Kendimizi e, dünya hayatından tamamen, yani kısacası işin özeti dünya hayatından tamamen soyutlayıp e, tamamen ahiret hayatına odaklanmamız bizim için ideal bir yaşam tarzı değil. Bunu Peygamberimizin e, sünnetinde de bu şekilde ve Kur'an-ı Kerim'in ışığında da Peygamberimiz bu şekilde bize öğretiyor. Tamamen yüzde yüz dünya hayatı da değil, yüzde yüz ahiret hayatı da değil. İkisini de dengeleyebilmek, ikisini de Ölçülü bir şekilde yaşayabilmek. Ölçülü olmak Kur'an'da da dediği gibi. Yani Rabbim hepimize bunu yaşay- yapabilmeyi, yaşayabilmeyi nasip etsin. Ee, zor bir şey. Yani kolay tabii ki de değil. Ee, insan o ana çok fazla kaptırıyor. Biz e, ahiret hayatımızla ilgilenirken gönlümüz, kalbimiz ferahlıyor fakat hemen akabinde örneğin işe gidiyoruz. Tamamen işle dolu olabiliyoruz. Hiçbir şey düşünemiyor ola- olabiliyoruz. Sonrasında hemen aklımıza e, böyle bir durum geldiğinde, bir ahiret hayatıyla ilgili bir konu aklımıza geldiğinde, bak işte kendimi işe ne kadar kaptırdım unuttum, görüyorsun, yine ümitsizliğe kapılıyoruz. Yani bu konularla hemhal olmak aslında e, bazı konuları araştırdığımız zaman sadece o ayet aklımıza geldiğinde günlük hayatta bizim için e, haşa tabii ki teşbihat almasın, yeterli olmayabiliyor. Yani nasıl yeterli olmayabiliyor? E, yoksa benim sünnetimden yüz mü çevirdiniz? E, okusaydım ben sadece bu hadisi ve günlük hayatta bunu uygulamam zor olurdu. Günlük hayatta karşılaştığım konularda aklıma bu hadisi getirip kendime nasıl davranacağım konusuna yönlendirmem zor olabilirdi. Yani bir çukur gibi düşünelim ayet ve hadisleri. Günlük hayatta karşılaştığımız konularda bu ayetleri, hadisleri aklımıza getirmek o çukurun etrafında yürümek olarak değerlendirebiliriz. Ama onu biz kendimiz araştırdığımızda, biz kendimiz bir sonuca vardığımızda, bizim kendi cümlelerimizle, kendi kafamızda kurduğumuz e, ya hayalimizle, yani hani Peygamberimizin onlarla konuştuğunu hayal edin. Yani o kendi kafamıza kurduğumuz hayalimizle, belki hayatımızdaki durumlarla bağdaştırıp o ayetleri, hadisleri kafamızda bazı yerlere oturtmamız o çukurun içine tamamen dalmak oluyor. Yine sevgili Fatma Bayram'dan örnek vereceğim. E, hayatımızda küçük yerlerde sanıyorum sınır çizme ve hayır deme konusuyla alakalı bir durumdu. Yine yanlış olmasın, böyle hatırlıyorum. E, küçük konularda hayır diyebildiğimiz zaman, küçük konulara karşı dirayetle dürüst davranabildiğimiz zaman büyük konularda, yarın öbür gün karşılaşacağımız büyük konularda da bizim o kısmımız, irade kısmımız güçlendiği için büyük konulara karşı göstereceğimiz tavır da onlar gibi olacak. Yani dirayetli bir şekilde hayır diyebilmek, sabredebilmek, e, dürüst olabilmek olacak. Ama ilk önce küçük konularda bunu beslememiz gerekecek. Yani biz bu, bu konularla hemhal olmalıyız, bu konularla ilgilenmeliyiz ve hadisleri, ayetleri hayatımızda araştırarak küçük noktalara oturtabilmeliyiz ki yarın öbür gün, yani en basitinden pazartesi kalkıp işe gittiğimiz zaman bir olayla karşılaştığımızda hayatımızdaki küçük noktalarda oluşturduğumuz o ayet ve hadisleri büyük konulara oturtabilmeliyiz.
diye düşünüyorum. Bu yüzden bu araştırmalarımızı kendimiz yaptığımızda, kendimiz bir e, özet çıkardığımızda, kendimiz bir sonuca vardığımızda çok daha etkili olduğunu düşünüyorum. E, ben de bu şekilde yaptığım araştırmaları size aktarmak istedim. Kendi dilimde, kendi düşüncelerimde. Umarım birinin kalbine ışık olur, birine ilham olur, birinin yarasına e, merhem olur diye e, dua ediyorum. E, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.